Arkadaşlar merhaba. Bunlar iki tane eski kart. Biri milyonerler, biri 100 TL'lik her yönden. 400 lira 3 tane her yönden 2 tane milyonerler kazıyacağız. 400 liralık kartımız. Bakalım bunlarda bir ikramiye bulabilecek miyiz? 19, 38, 43, 1 ve 8. 44. Yukarıda 43 var. 10, 40, 49, 31. İnşallah 43'te çıkar. 42, 32, 30, 24, 3, 12, 4, 29. 19 var, 29 yok. 11, 33. Evet, bu kartımızda ikramiye yok. Az kaldı arkadaşlar. Milyonerleri bitireceğiz inşallah. 16, 26, 40, 21 ve 8. 19, 45, 30, 23, 31, 27, 6, 46, 32, 33, 44. Aşağıda var, yukarıda yok. 9, 34, 41, 18. Evet, bunda da ikramiye yok. Bakalım her yönde bulabilecek miyiz? Anahtar, anahtar, hazine. Anahtar, şimdi çıkmaz anahtar. Tavşan, zar. Evet, çıkmayacak ki böyle oluyor. Zar, tavşan, tavşan. 3 tane tavşan, 3 tane anahtar. Yan yana değil. Bu da boş.
Zar, nar, ev. Üçü de ayrı. Pasta, zar, ev. Zar. Evet. Zar çıkarsa çıkmadı. Bunda da bir ikramiyemiz yok. Galiba boş geçeceğiz bugün. Atnalı. Anahtar. Anahtar. Taç. Atnalı. Atnalı. Evet, çıkmadı. Yat. Burada atnalı değil kesin. Pusula. Bunda da bir ikramiye çıkmadı. Evet, 3 tane her yönden 2 tane milyonerler. Boş çıktı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.